Tepebaşı'ndaki yangınla ilgili Diyalog T V özel yayınına katılan devlet yöneticileri, yaz döneminde yangın helikopterlerinin adada konuşlanmasının önemine değinirken, Başbakan Ersin Tatar bunun çok maliyetli olacağı görüşünde. Cumhurbaşkanı Mustafa Akıncı da kendi yangın helikopterimizin olması gerektiğine vurgu yaptı.
Kesinlikle kendimize ait olmasından daha güzel bir şey olamaz. Evet, yardımlaşma isteyelim Türkiye'den de, İngiliz üslerinden de, yeri geldikçe Güney Kıbrıs'tan da e, biz onlara, onlar bize yardımcı olabilelim. E, ama günün sonunda e, toplumların kendine ait e, araç gereci ne kadar yeterli olursa o kadar iyi. Düz arazi olmayınca engebeli arazide e, maalesef helikopterden başka veya en azından yangın uçağından başka çıkış yolu yok.
Evet.
E, o nedenle dediğiniz çok doğru. E, bir yolunu bulup yapmamız lazım. Bir dönem hatırlarsınız, satın alma değil ama kiralama yönüne gidildiydi.
Hı hı.
E, belki bu sene bunu yeniden değerlendirmekte fayda var.
Başbakan Yardımcısı ve Dışişleri Bakanı Kudret Özersay da bu konunun gündeme gelebileceğini söyledi.
Gündeme gelir tabii ki. E, geçmişte dediğiniz gibi burada konuşlandırılması konusunda da e, karar alınmıştı. E, açıkçası geçen e, yaşadığımız bazı yangınlarda Türkiye'den talep ettiğimizde uygun olmadığı zaman da oldu ama bu kez e, yani hakikaten e, ihtiyacımız olan noktada ve zamanda Türkiye'den helikopterler yanımızda oldu ve yani şimdi
Tarım ve Orman Bakanı Dursun Oğuz ise Türkiye ile görüşme yaptıklarını söyledi.
Yani onunla ilgili e, görüşmelerimiz var. Şimdi yok dersek doğru olmaz. Biz e, Türkiye Cumhuriyeti yetkilileriyle de bu konuyu görüştük. Böyle bir de talebimizi de ilettik. E, tabii bizim şu andaki iki bin on yılında yapılan bir protokolle Türkiye'nin Anamur bölgesinde K K T C için konuşlanmış bir helikopterin buraya yirmi beş dakika uçuş mesafesine gelmesiyle ilgili e, bir durum söz konusu. E, ama biz yine burada bir helikopterleri konuşlandırabilir miyiz diye de görüşmelerimizi devam ediyoruz. Onu da söyleyelim.
Başbakan Ersin Tatar da farklı bir bakış açısından yaklaştı.
Ben, ben Maliye Bakanı iken bu hesaplar kitaplar yapıldı ama hiç ekonomik olmadığı ortaya çıktı. O zaman Ali Çetin amca Tarım Bakanı. Bir hayli e, hesaplar kitaplar yapıldı ama maliyet gerçekten çok yüksek oluyor. Yani tabii bu ormanların e, parayla kaybedilen değerler ölçülemez. Fakat gerçekten tahmin ettiğimizden daha büyük bir e, bedeli var o helikopter işinin. Dolayısıyla işte Türkiye ile birlikte bu şekilde çok acı durumlarda oradan geliyor. O şekilde yönetildi. Bildiğiniz gibi ondan sonra hükümetler de bunu hep gündeme getirdi ama durum şu anda böyle devam ediyor.